Hep ağrı çekiyoruz ama hiç ağrı yaşamadığımız bir hayat nasıl olurdu? Bunu bize anlatacak çok iyi bir örnek var. Bu da doğuştan ağrı duyarsızlığı rahatsızlığı. Bu kişiler doğduklarından beri hiç ağrı veya acı hissetmiyorlar. Peki bu neye sebep oluyor? Bir bakalım. Daha küçücük yaşlarda dillerini, ağızlarını ısırıp yemeye başlıyorlar ve hiç ağlamıyorlar, hiç oradaki tehlikeyi fark etmiyorlar ve kendilerine ağır hasarlar bırakıyorlar. İşte bu ağrının bizim hayatımızdaki rolünü anlamak için çok önemli bir örnek. Eğer ağrı yoksa kendini koruma mekanizması yok kişinin. Ya da bu insanlar işte ayaklarını kırıyor daha çok küçük ya da çocukken. Fark edemiyor ayağının kırıldığını, kırıldığını. Öyle yürüyor ve sonra bacağına daha büyük problemler çıkıyor ayağında. Ya da bir yerini yakıyor. Mesela elini yanlışlıkla sobaya ya da fırına değdiriyor. Eli son derece, yani üst derecelerde, yüksek derecelerde yanık olmadan bunu kişi algılayamıyor o görüntüyü görmeden. Bundan dolayı ağrı bizim hayatımız için çok önemli koruyucu bir sistemdir vücudumuz için. Bunun ne olduğunu anlarsak fibromiyaljiyi de anlayabiliriz.